Keşke ben de zengin olsaymışım. Ne güzel zenginler var. Ama hep ben fakirim. Spor yapsam. Baksana şu göbeğime. Şişkoyum şişko. Zayıf değilim. Zayıf. Bakın göbeğime. Bakın gösteriyorum, şişkoyum. Çok açım. Dışarılarda yemek bulamıyorum. Keşke şeyim olsa benim de. Çöpten bir şey bulak. Çöp yok ki çöpler. Çöp bulmam lazım benim. Koşup koşup çöp bulmam. Aa, okul çöpleri lazım olur. Okul çöpleri gel. Bu da kim? Bu da kim? İ. Bir dakika. Okul çöpleri bana çok lazım. Okul çöpleri beni iyileştirir. Yanlış oraya. Bakalım buralarda bir yerde çöpler var mı? Müdür yokmuş. Bakalım. Hiçbir şey yok burada. Çöp yok mu ya bu okulda? Aa, burada da çöp. <gasps> Çok kutu var arkadaş. Hemen almalıyız hepsini. Al şu kutuları. Al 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 al. Hepsini al. Hepsini al. Bakkala bozdur. Ana, ana. Bakkala bozduracağım bunları. Hemen koşuyorum. Koş koş koş. Koş koş, bakkala bozdurup geleceğiz. Yeah, zengin olacağız. Kaç lira kazanacağım bilmiyorum. Bilmiyoruz arkadaşlar. Koşun, çok heyecanlıyım. Gelip geliyorum arkadaşlar. Çok yoruldum. 100 TL kazandım. Çok güzel. Bütün kutuları topladım. 100 TL bağışladı. Alın sana ya Rabbi olsun. Çok acıktım. Hemen gidip yemek almam lazım. Çok açım. Öleceğim açlıktan. Merhaba, ben iki tane yemek almak istiyorum. Bir şey oluyor bana.
Oh, bana ne oldu böyle ya? Ne oldu, başıma çok fena çarptım. Kaç lira doktor? Parası yok mu? Para yok. Çok teşekkür ederim doktor. Koş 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 koş. Zengin olmak istiyorum artık. Dilenmek istiyorum. <gasps> En sevdiğim dilenmek. Stop. Ne yapıyor bu gerizekalı? Ne oldu, para mı vereceksin? <laughs> Çok dilenmek. Arkadaşlar dilenip geliyorum. Yes be, zengin oldum sonunda. Paraları atma vakti. Kaslı olmak istiyorum. Ben kas yapacağım. Artık şeyleri bırakma vakti geldi. Benim yeni bir arabam geldi. Yukarıdan geliyor. Woo, yeni arabam geldi. Alak. Bembeyaz yapak. Hızını 200 basak. Lan, lan gelmişiz ya. 2 dakika şuraya bırakıyorsun. İçeri koşuyorsun. Hemen oradan kas yapıp geliyoruz. Hemen kası bak. Ah. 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 Kas yapacağım. Çok ağır. Taşıyamıyorum. Oy, altımı sıçtım. Ama kas yapacağım. Tamam, kaldırdım şimdi su molası. Birazcık koşacağım. Koş. Koşmam lazım. Çok hızlı koşacağım. Koş koş. Hızlı koş. Hızlı koş. Kaslı olacaksın. Hızlı koş. Koş koş. Oh, çok hızlanmışım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Birazcık su molası. Birazcık dumbbell. İki tane dumbbell istiyorum. Kaldırma vakti. Hadi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vallahi bayılacağım. Vallahi bayılacağım oğlum. Devam edelim. Oh, 5. O ne kadar ağır. Taşıyacağım. Onu taşımıştım. Hızlan, hızlan. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın. Daha videonun devamına gelmek için kanalımıza abone olun, like atmayı unutmayın. Devamının gelmek için 10 30 beğeni gelmesi lazım. Daha çoğu gelecek arkadaşlar. Hadi videoyu kapatıyorum. Sizi seviyorum. Bay bay.